Tabii Sezer Öztürk kaçarken, aslında Gürcistan'a kaçarken yakalanmıştı ve ardından da ifadesi alındı. Aslında ifadesinde de aslında dikkat çeken noktalar vardı. Sezer Öztürk malum milli takımlarda 15 yaşından bu yana forma giydiğini, milliyetçi bir insan olduğunu, hatta o olaydan başka herhangi bir olaya karışmadığını ifade ederek başladı aslında ifadesine. Ardından ise olay gününe geri döndü. Yani 19 Eylül Pazar günü, yani olayın olduğu o günü anlatmaya başladı ve Öztürk'ün dediği bir şey vardı aslında, hem ailesi hem de korumasının ailesiyle birlikte hayvanat bahçesine gittiklerini ve normal sıradan bir gün olduğunu söyledi. Ancak ne olduysa işte dönüş yolunda olmuştu. Yani olayın olduğu yer Şile otoyolunda önünün kesildiğini, arabanın hiçbir şekilde Öztürk ve ailesine izin vermediğini, geçmelerine izin vermediğini ve bir anda üstlerine saldırdığını, bir grubun üstüne saldırdığını, darp edildiğini ve o 30-40 kişilik grup tarafından dayak yediğini, darp edildiğini ifade etti. Ardından aslında savcının sorduğu bir soru vardı. Peki neden kaçtın diye. Tabii onun da söylediği tek şey vardı. Yurt dışında davaya kadar işlerimin halletmeye çalışıyordum. Dava gününde geri döneceğini söyledi diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.